Bu videoda size bir içeceği soğutmanın en hızlı yöntemini göstereceğim. Şimdi elimde normal oda sıcaklığında bir kola var. Bakalım kaç dereceymiş. yirmi bir nokta üç derece. Ve burada bir karbondioksit tüpüm var. Burada da ucuna boru bağladım. Bunu bunun üzerine oturtuyorum. Tetiğine bastığımda neler olacak bakalım. Woohoo! Biraz daha. <laughs> Bence soğumuştur. Bakalım kaç dereceye düştü? on üç derece. yirmi bir dereceden on üç dereceye düştü ve artık içilebilecek soğukluğa ulaştı.